Evet değerli kardeşlerim, merhabalar. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Bir mübarek Ramazan günü yine sizlerle birlikteyiz kardeşlerim. Bugün bir orucumuz daha geride kalıyor. Bu akşam 11. teravih var değil mi? Ya ilk 10 günü tamamlamış olduk. Bu gece 11 artık. 11. Bugün de 11. sohbetimiz bizim sizinle. Elhamdülillah. Yine çok güzel dolu dolu böyle dualar getirdim size. Dua edeceğiz, amin diyeceğiz beraber. Çok kıymetli bir namaz var. Ebu Hureyre radıyallahu anh nakletti. Onu öğreteceğim. Peygamberimizin bir duasına amin diyeceğiz. Bu gece teravih namazı kılanları hangi güzellikler bekliyor onu öğreneceğiz. 11. teravihin faydalarını anlatacağım, faziletlerini, sevabını size inşallah. Ve yine günün hadisi var. Hasılı kelam dolu dolu böyle bir hayatımızın bir 5-10 dakikasını şöyle bu güzel Ramazan gününde efendim inşallah paylaşalım. Ayırın bana, anlatacaklarımı sonuna kadar dinleyin, istifade edin istiyorum. Çok uzatmayacağım. 6-7 dakika bir sohbet hazırladım size arkadaşlar. Hemen şöyle bir videoyu beğenelim. Kanala abone olalım. Yorumlara da birer tane amin yazın. Ben de dua edeyim sizlere. Hem de siz de amin demiş olun. Tamam mı? Hadi bakayım duayla başlayalım. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttakin. Ve la udvane illa alel zalimin. Vafu anna ya kerim. Vafu anna ya rahim. Vafir lana zunubena bifadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremin. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi. Amin diyen kardeşlerimle beraber Allah'ım yine huzuruna geldik. Mübarek Ramazan-ı Şerif günleri, 10 günü geride bıraktık ya Rabbi. Allah'ım oruçlarımızı makbul eyle, ibadetlerimizi makbul eyle. Bizi bugün iyilik ve ihsanı sevdirdiğin kullarının arasına kat. Bize de iyiliği, ihsanı sevdir ya Rabbi. Günahlardan, fisku fücurlardan bizi, çoluk çocuğumuzu, yavrularımızı, sevdiklerimizi nefret ettir ya Rabbi. Günahları bize kötü göster ya Rabbi. Günaha bizi düşürme ya Rabbi. Kıyamete kadar çoluk çocuğumuzdan, sevdiklerimizden, bizden kimseyi günaha ve ateşe düşürme ya Rabbi. Gazabını, cehennem ateşini bizlere amin diyen kardeşlerimize haram kıl ya Rabbi. Senden yardım bekleriz. Ey imdat isteyenlerin, ey medet bekleyenlerin imdadı. Bizim de dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Amin, amin, amin. Evet efendim, bugün bir nafile namaz var. Hemen onu anlatayım size. Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh nakletti. Peygamberimiz buyurdu ki aleyhisselam, bir kimse bu gece arkadaşlar, bu gece bir kimse 4 rekat namaz kılsa, 4 rekat, 2 2, 2 rekat, 2 rekat, 4 rekat namaz kılsa, her rekatında bir Fatiha, 10 Ayetül Kürsi, 10 İnna A'tayna, 10 İhlas. 4 rekatın her bir rekatında bir Fatiha, Fatiha'dan sonra zamm-ı sure olarak 10 Ayetel Kürsi, 10 İnna A'tayna, 10 İhlas. İkinci rekatta aynısı, üçüncü rekat aynısı, dördüncü rekat aynısı. Kılsa bu namazı, kıyamet gününde bu namazı kılanlara bütün peygamberlerin sevabı kadar sevap verilir. Aynı zamanda, bakın devam ediyor fazileti ve faydası. Aynı zamanda kıldığı bu namaz 50 yıllık geçmiş günahlarına kefaret olur. Anladınız mı? Muazzam bir fayda ve fazilet. Ya Allah'ım en güzel şekilde istifade etmeyi nasip eylesin. Teravihten sonra, iftardan sonra, sahura kadar ne zaman, hangi arada kılarsan kıl ama kıl. Kıl, kıl, kıl. Kıyamet günü bütün peygamberlerin sevabı kadar sevabım olsun istiyorsan, 50 yıllık geçmiş günahlarıma kefaret olsun istiyorsan kaçırma. Ve günün hadisi şerifi arkadaşlar, bugün Peygamberimizin şu hadisi şerifini öğrenelim, tekrar edelim. Peygamberimiz buyurdu ki aleyhissalatü vesselam, Beyhaki kaynaklı bir hadisi şerif. Muhakkak diyor her oruçlunun iftarını açtığı zaman, Hoca Efendi ezanı okudu. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber dedi. Aldın suyunu içtin. Bismillahirrahmanirrahim dedin. O esnada işte iftarını yaparken hemen bile dua et. Veya ezan okunurken önce duanı yap. Amin de ondan sonra orucunu aç. İşte o esnada, çünkü neden biliyor musun? Diyor ki Peygamberimiz iftarını açtığı zaman reddedilmeyen makbul bir duası vardır buyurdu aleyhisselam Efendimiz. Allah'ım bu güzel müjdeye nail eylesin bizleri. Amin, amin, amin. Ve bir dua. Dua şöyle. Bismillah. Allahümme habbib ileyye fihil ihsan ve kerrih ileyye fihil fusuq vel isyan ve harrim aleyye fihi sahata ve niran.
Bi'avnike ya gıyâsel mustagîthîn. Amin. Ya Rabbi bugün iyiliği, ihsanı bize sevdir. Günahlardan bizi uzak eyle, nefret ettir. Gazabını, cehennemini bize haram eyle. Yardımınla ya Rabbi. Ey yardım isteyenlerin yardımcısı. Amin. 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 Evet. Allah kabul etsin dualarımızı. Arkadaşlar bu akşam 11. teravih var. Artık 10 tane teravih geride kaldı. Bugünkü oruçla beraber 10. orucu bitiriyoruz. Bu gecenin sahuru 11. sahur. Allah kabul eylesin. Allah hepsini, oruçlarımızı, dualarımızı kabul eylesin. Bu gece de 11. teravih ha. Bu gece 11. teravih. Arkadaşlar bu gece teravih namazını kılanlara 11'de 11 var mı? 10'da 10. <laughs> Pardon. 10'da 10 bu geceyle beraber 11'de 11 olacak. Devam değil mi çocuklar? Var mı fire? He? Hacılar sizde var mı fire? Hüseyin hocam 11'de 11 diyenler yoruma yazsınlar. Görelim bir. Yiğitleri görelim İnşallah. Bu gece teravih namazı kılanlara kabul edilmiş bir umre sevabı veriyor Allah Teala Celle Celaluhu. Öyle diyor. 11. teravihi kılanlara Allah Celle Celaluhu kabul edilmiş bir umre sevabı verir biiznillah. Allah'ım makbul eylesin bütün ibadet ve dualarımızı. İnşallah şeyi hatırlatıyorum, zekat. Zekat düşenler zekatlarınızı hesap ettirin. Ramazan-ı Şerif çıkmadan versen güzel olur. Zekatın zamanı yok. Bir yıl içinde verebilirsin ama neden özellikle Ramazan'da veriyoruz? Allah Teala 1'e 100 veriyor. 1'e 1000, 1'e 700, 1'e 100.000. Samimiyetine göre. Sınır yok. Bunun için veriyorsun bir. Bir de hani o kardeşlerimiz, yani o zekat vereceğin, işte fitre vereceğin insanlar, onlar da bir ihtiyacını görsünler, faydalansınlar yani. Anladın mı? O 29. güne bırakma yani. Onun için söylüyorum. Peki, anlatacaklarım bu kadar bugünlük. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın dostlar. Yeni bir sohbette görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.